Bir alim İbn-i Kayyım rahimehullah şöyle bir tespitte bulunuyor. Allah'a karşı suizanlardan birisi de şudur diyor. Mükemmel bir tespit. Ve bu beni yaraladı. Yani bu cümle, bu ifade ve bu tespit beni yaraladı. Ben altında kaldım. Diyor ki kişi Allah için bir şey terk ettiği halde Allah'ın ona daha iyisini vereceğine inanmaması suizandır demiş. Mükemmel bir tespit. Sen Harun Allah için bir şey terk ediyorsun. Rabbim senin için terk ettim diyorsun. Ve Allah'ın sana ondan daha iyisini vereceğine inanmıyorsan suizan besliyorsun. Suizan. Şimdi Mahmut abi ben senin yanına gelsem desem ki Mahmut abi senin için şunları yaptım ya. Senin için şundan vazgeçtim. Senin hakkını şurada kurdum. Senin için yaptım. Dediğimde sen bana desen ki bana ne ya? Ben mi dedim sana yap diye? Yapmasaydın. Bu senin için bile bir eksiklik. Senin için yaptım diyorsun. Bu biz kulların bile, kullar dünyasında bile eksikliktir. Sen ki Allah için bir şey yapacaksın. Rabbim senin için yaptım diyeceksin. Ve orada zahiren bir şeyler kaybedeceksin. Ama Allah'ın sana daha iyi vereceğine, daha iyisini vereceğine de inanmayacaksın. Olmaz. Suizan beslersin o zaman. Bu suizandır. Rabbimize her zaman hüsnü zannımız olacak. Buralarda tam bir güvenimiz olacak. Rabbim bizi razı olduğu kıvama ulaştırsın. Hepimiz. Bu kıvamda değiliz en başta. Ben kendim için konuşayım değilim. O kıvama ulaştırsın. Bu vesileyle. Bu hakikatleri bize öğretiyor. Bu hakikatlerden bizleri haberdar ediyor. Aynı zamanda amelimize de dökebilmeyi nasip etsin. Bilmenin ötesine gidebilmeyi nasip etsin.